Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Reyhan. Ee, bugün sizlerle bir gömlek dikiyoruz. İlkbahar sonbahar mevsimlerinde serin havalarda üstünüze alabileceğiniz oduncu gömleği tipinde bir gömlek dikeceğiz. Ee, bakalım beni ne kadar zorlayacak. Elbise oldukça zorlamıştı. En kolay parça kimono ile başladım. Elbise birazcık daha zorladı. Şimdi gömlek birazcık daha zor olacak <laughs> diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ee, sonra da görüşlerimi paylaşırım ne kadar zorlandığıma dair ya da zorlanmadığıma dair, kolay oldu, basit oldu ya da zor oldu gibi düşüncelerimi paylaşırım. Ee, bu şekilde. Bakalım nasıl ilerleyecek. Hadi geçelim. Herkese tekrardan merhaba. Burdanın iki bin yirmi üç Kasım sayısından bir gömlek dikiyoruz. Ee, ben kalıplarımı çıkarttım. Ee, güzelce kumaşıma yerleştirdim. Kumaşı, e, nasıl olacağını da hesapladım, yani işte ön tarafı nasıl olacak, kareler vesaire. Ona göre hesaplayıp ka-, e, kalıplarımı yerleştirdim. Şimdi keseceğim. Kestikten sonra parçaları gösteririm. Evet, şimdi kestim. Bu ön tarafı, kollar. Bunları çift kattan kestim. Manşetler. Nuri de konuşuyor bir yandan. Bu arka kısmı. Yaka. Bu da o gömlekte sırt kısmındaki yer. Tam olarak adını bilmiyorum. Öyle. Şimdi de dikmeye geçiyoruz. Evet, şimdi ilk kısım olarak, e, öndeki gömleğin önündeki pensleri diktim. Yani zaten bir tane burada var, bir tane de diğer parçada var. Şurada. Onları diktim, ütüledim. Şimdi arka kısmına geçiyorum. O ikili olan kısmı birleştireceğim. Sonra çekip gösteririm size nasıl bir şey olduğunu. Evet, e, şimdi şe-, gömleğimiz bayağı bir şekillendi. Ama dikerken çekemedim maalesef. Akşamdı. O yüzden görüntü çok iyi olmadığı için çektiğimi beğenmedim. O yüzden şimdi sabah aydınlık bir gözle tekrar anlatmak istedim neler yaptığımı. İlk önce dediğim gibi şu pensleri attım. İki yanda. Daha sonra, e, arkada şuradaki pilesini yaptım.
O pileyi yaptıktan sonra şu sırt kısmıyla şu alt kısmı birleştirdim. Daha sonra omuzları birleştirip şu yan kısımları birleştirdim. Buraları birer kere kıvırdım. Şuraları. Bir sürfre çektim. Sonra da kıvırdım. Ondan sonra da yakayı yaptım. Ee, ilk önce yakanın ayrı ayrı olarak şu kısmını diktim. Daha sonra da buraya geçirdim. Gömleğe geçirdim. Şimdi, e, tekrar şuradan bir dıştan bir dikiş geçeceğim. O dikişi geçtikten sonra da kolları takacağım. Bakalım son hali nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Hadi bakalım. Evet, tamam. Şimdi dediğim gibi, e, buraya bir dikiş geçeceğim. Ondan sonra da kolları yapacağım. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. İkinci kolda aynı işlemi yapıp geliyorum. Evet, geldim. Kolunu takmayı bitirdim. Böyle bir şey çıktı ortaya. Gayet uyumlu kesmişim. Şu kol detaylarından anlayabilirsiniz. Şöyle birleştiğinde bir bütün gibi duruyor. Şöyle. Önü de aynı şekilde düğmelendiğinde bu şekilde böyle bir bütün gibi duruyor. Güzel kesmişim kumaşımı. Ee, beni zorlayan kısımları yaka kısmı ve kol kısmı oldu. Ee, şöyle ki bedenle yakayı birleştirirken şu kısımda biraz zorlandım. Normalde yakayı birleştirmekte zorlanmadım. İki parçadan oluşuyormuş. Onu dikmekte zorlanmadım ama bedene geçirmekte zorlandım. Aynı şekilde kolları da şu kol kısmını gövdeye geçirmek ve şu manşetleri geçirmek biraz zorladı. Ee, bu şekilde kolunda iki tane pilesi var. Böyle. Burada da aynı şekilde.
Düğmelerini daha takmadım. Ee, düğmelerini taktıktan sonra belki bir kombin videosu gelir. Onu bilemeyeceğim. Emin değilim. Söz vermiyorum. Yine arkası da bu şekilde oldu. Birazcık gideyim şöyle görün. Arkasında da bir pilesi var. Çok tatlı duruyor. Bu şekilde. Dediğim gibi böyle ilkbahar, sonbahar mevsimlerinde serin havalarda üstlerinize, üzerinize alıp çıkabileceğiniz basic bir parça oldu. Ben çok beğendim. Böyle. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Ee, dikiş videolarının devamı gelir diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir kumaş var elimde. <laughs> Kumaş alıyorum sürekli. Yani genetik bir şey herhalde bu. Ee, böyle bir tane elbise videosu gelecek. Kolay, çok basit bir elbise videosu gelecek. Yani böyle hemen iki dakikada kesip dikip giyebileceğiniz bir şey. Böyle. Beğenin, takip edin, yorumlara yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Nasıl olmuş? Bu şekilde. Böyle. Görüşmek üzere. Umarım haftaya bir video daha gelir. Bu hafta bunu yükleyeceğim. Ee, haftaya da o elbise videosunu yüklemeye çalışacağım. Bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.